Evet değerli arkadaşlar, ben Profesör Doktor Osman Titrek. Ee, şimdi e, Coimbra'dayız. Portekiz'in neredeyse ortası. Muhteşem bir akşamdayız. Muhteşem bir tam dolunayı izliyoruz arkadaşlar. Nehirin Rio Mondega. Biz bu nehirin tam şehrin ortasından geçen bu nehirin adı Rio Mondega. Görüyorsunuz muhteşem bir dolunay var. Ve nehirin görüntüsüyle birleşince gerçekten harikulade. Yavaştan böyle götürdüğümüzde e, muhteşem, yani UNESCO tarafından Dünya Miras Listesi'ne alınan ve hiçbir yerine bir çivi bile çakılamayan muhteşem Coimbra, eski Coimbra şehrini ve tam tepede gördüğünüz gibi Coimbra Üniversitesi ve Portekiz bayrağını görüyorsunuz burada ve gece manzarası, üniversite. Evet, bu üniversitenin özelliği ne? Avrupa'nın en eski dördüncü üniversitesi, University of Coimbra ve Coimbra Portekiz Krallığı'nı üreten başkent arkadaşlar. Ve bu başkentin bir, bin iki yüz doksanda üniversite kuruluyor ve üniversiteyi kuran bu şehrin başpiskoposu ve başpiskopos kendi bu binalar ona ait, ona veriyor ve üniversitede kendilerine alternatif düşünce üretilmesi için veriyor ve bilime destekliyor, alternatif düşünceyi destekleyerek bu üniversiteyi kuruyor ve bu üniversite Büyük Portekiz Krallığı'nı üreten üniversite. Şehrin tamamı bu bölge, bir de karşı yakası var, şu bölge yukarı tepeler. Bu böl- karşı yeni şehir so arkam, bu önüm tamamen eski şehir ve bu bölgeye asla dokunulamıyor gördüğünüz gibi bir ve bu köprüyle geçiliyor karşılıklı. Nehirin çok geniş bir nehir. Bu gece biz e, neye denk geldik diyorsanız, bu hafta şehrin haftası, şehrin bu şehrin günü ve muhteşem bir manzaralar ve eğlenceleri var gördüğünüz gibi sevgili dostlar. Ee, burada bir Bangladeşli Müslüman bir aileye de denk geldik. Yiyecek satıyorlar. Burada başkası şeyler, yani satış yerleri falan var gördüğünüz gibi. Eğlence var, müzik var. Çok güzel dizayn edilmiş bir ortam görüyorsunuz arkadaşlar. Ve en sonda da Luna, döner dolap var. Görüldüğü gibi sağlı sollu yiyecek satıcıları var. Yani e, çok kalabalık. Yani şehir şu an e, otellerde kalacak yer e, yok. Zaten yetti, e, aşırı ilgi çekmiş. Şehrin özelliğini soracak olursanız çok büyük bir şehir değil. iki yüz elli bin nüfuslu şu an. E, büyük bir üniversite var. E, Brezilya'dan ve Çin'den birçok yerden öğrenci alıyor bu üniversitesi. E, çok önemli bir üniversite. Ayrıca bunun dışında da baktığınızda e, gördüğünüz gibi şehrin gecesi, eğlencesi, Ve bu iki yüz elli bin nüfusla arkadaşlar Portekiz'in hala en önemli bilim kentlerinden birisi olarak önümüze çıktığını görüyorsunuz sevgili e, dostlar. E, sizlere tavsiye ediyorum. Biz de burada tabii ki İclal yirmi üçü yapmak için geldik. Ayrıca e, A B projemizin e, final toplantılarını gerçekleştiriyoruz. Üniversite, bir daha göstereyim heritage kısmı. Evet, gördüğünüz gibi tamamen kültür mirası arkadaşlar. Hepinize bu şehri, güzel şehri görmenizi tavsiye ediyorum. Yani tıpkı yani Lizbon'u şimdi İstanbul gibi düşünün ama Coimbra'da Edirne gibi. Yani e, e, Edirne gibi çok büyük görülecek, çok güzel eski kültürel yerler ve özellikle Avrupa'nın en büyük dördüncü üniversitesi ve UNESCO Heritage'ine tamamı girmiş bir şehir. Herkese iyi akşamlar.